Bilemiyorum, bu evlilik programları bana çok ters geliyor yani. Orada milyonların karşısına geçerek reklam yapıyormuş gibi millete ilan etmek, ben eş arıyorum. Yani bana çok ayıp geliyor. Eskiden kızların ailesine bile ben artık evlenmek istiyorum, ben koca arıyorum demesi ayıp bir şeydi. Şimdi insanlar canlı yayında milyonların karşısında söylüyor. Yani eskiden kızlar kız arkadaşlarına ya da mahalleye falan söyleseler ben evlenmek istiyorum, herkes derdi ki bu azmış. Yani artık millet canlı yayına çıkıp ben araba istiyorum, ben ev istiyorum, param var mı, maaşım var mı, zengin misin? Yani çekinmeden soruyorlar. İnsanlar oraya sanki evlenmeye değil de mal bulmaya gelmişler. Çok ayıp yani. Üstelik oraya gelenler hep birkaç kere evlenmiş insanlar. Öyle genç kızlar falan çok zor. Belki bir iki tane oluyor. O da sanki müşteri çekmek için konulmuş. Millet seyretsin, millet gelsin falan. Yani çok tuhaf karşılıyorum. O kadar ki bir de bunların bütün yarışmaların tabuları var. Mesela en büyük tabuları yaş farkı. Yani kesinlikle yaş farkı olmayacak. Adamın bir tanesi oraya gidip de ben genç kızla evlenmek istiyorum dese hemen oradan seyircileri hazırlamışlar çıkıyorlar. Ya amca sen bak bakalım, o senin kızının yaşında. Sen işte geldiğin zaman 50 yaşına 60 yaşına kız olacak daha şu yaşında. Sen erken ölürsen kız ne olacak? Ya kardeşim sana ne ya? Allah Allah. Adam belki genç kızla evlenmek istiyor. Seni ne ilgilendiriyor orada? Sen mi evleniyorsun? Allah Allah ya. Yani şahsen ben hayatta da katılmam böyle yarışmalara. Yarışmalara demişim. Gerçekten de Allah mı söyletti acaba? Yarışma gibi çünkü. Böyle programlara hayatta katılmam. Bilmiyorum. Davetiye gönderseler herhalde birkaç sene düşünürüm yani.